Merhaba. Konumuz anlatım bozukluğu. Hepinizin korktuğu bir konu ama kuralları bilinirse hepinizin kolaylıkla çözebileceği bir konu. Bakalım. Arkadaşlar bu derste 4 tane anlatım bozukluğu, ancak anlatım bozukluğunun dil bilgisiyle ilgili kısmından çözeceğiz. Bakalım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Özne eksikliği. Arkadaşlar özne eksikliği bir öge eksikliğidir. Unutmayın, unutmayın. Eğer herhangi bir ögenin eksikliğini soruyorsa büyük olasılıkla o cümlede birden fazla yüklem söz konusudur. Bakalım. Kapıları kapanmak üzere olan asansöre yetiştiğinde yan odada çalışan ve kendisinden hiç haz etmeyen Tahir, öznemiz burada Tahir, kenara çekilerek ona yer açtı. Yüklemimiz de yer açtı. Bakın Tahir yer açtı. Burada herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. 2'ye geçiyorum. Sıkış sıkış olan asansör hareket edeceği an sarsıldı. Asansör özne sarsıldı. Yüklem. Tüm lambalar söndü. Söndü yüklem. Sönen ne? Asansör mü? Hayır. Lambalar zaten her iki yüklemin de bakın sarsıldı. Sarsılan ne? Asansör. Söndü. Sönen ne? Lambalar. Her iki yüklemin de öznesi var. Bunda da sıkıntı yok. Geçiyorum. 3. Hemen ardından lambalar tekrar yandı. Bakın yandı yüklem. Yanan ne? Lambalar özne. Kulak tırmalayan bir gıcırtıyla inmeye başladı. Başladı yüklem. Lambalar mı inmiş aşağı? Öyle görünüyor. Bakın lambalar tekrar yandı. Kulak tırmalayan bir gıcırtıyla inmeye başladı. Arkadaşlar öncesinde asansörden bahsetmişti. Ama burada kullanmamış asansörü, sanki lambalar aşağı inmeye başlamış gibi bir anlam var. O zaman burada asansör olması gerekiyordu ama kullanmadığı için burada bir özne eksikliği söz konusu. Cevabımız Ceyhan. Evet, ikinci soruya geçiyorum arkadaşlar. İkinci sorumuz nesne eksikliği ile ilgili bir soru. Bakalım cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşlar nesneyi biliyorsunuz, özneyi bulduktan sonra ne, neyi, kimi sorularını sorarak buluyorduk. Bakalım dünyanın iyi bir gezegen olmasını isteriz hep. İsteriz. Biz isteriz, özne biz. Biz neyi isteriz? Dünyanın iyi bir gezegen olmasını. Nesnesi var. Herhangi bir sıkıntı yok. Anlatım bozukluğu yok nesne ile ilgili. 2. Bu da dünya üzerinde yaşayanların iyi olmasıyla mümkündür. Arkadaşlar bu bir mümkündür. Bu bir isim cümlesi. Yüklemi isim olduğu için isim cümlelerinde nesne olmaz zaten. Bunda da bir sıkıntı yok.
İyi olmak, başkalarına yardım etmek, başkalarına yardım etmek ve tanımaktan geçiyor. Başkalarına tanımaktan olmaz arkadaşlar. Ama bu parçada sanki başkalarına tanımaktan gibi bir anlam çıkmış ortaya. O yüzden şuraya başkalarını, onları, başkalarını yazıyorum. Başkalarını nesne koymamız gerekiyor. O zaman burada nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu. Cevabımız Ceyhan. Evet. Geçiyorum başka bir soruya. Evet, bu soruda bu dörtlüğün son dizesinde, bakın bu da önemli, soruyu iyi anlayın. Bu dörtlüğün son dizesindeki anlatım bozukluğunun nedeni hangisidir? Parçanın tamamını okuyun ama özellikle son dizeyi sormuş. Evet, sen petek misali Veysel de arı, inleşir beraber yapardık balı, ben bir insanoğlu sen bir dut dalı, ben babamı sen ustanı unutma. Ben babamı sen ustanı unutma arkadaşlar. Yüklem kullanmış, ortak kullanmış. Sen unutma doğru, ancak ben babamı unutma olmuyor. Ben babamı unutmam. Şuraya bir yüklem koymamız lazım. Ben babamı unutmam. Sen ustanı unutma gibi bitmesi lazımdı. Eğer unutmam yüklemini koymazsak ben babamı unutma. Unutma. Ben unutma olmaz. Sen unutma olur. O zaman cevabımız arkadaşlar neydi? Yüklem eksikliği. Şıklarda yüklem eksikliği olmadığına göre özne yüklem uyuşmazlığı diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar buradaki özne ile buradaki yüklem uyuşmuyor. Cevabımız Edirne. Evet. Geçiyorum son soruya arkadaşlar. Bakalım son soruda bizden bağlaşıklık ile ilgili bir şey istemiş arkadaşlar. Bağlaşıklık ile ilgili bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaşıklık ilkesine uymamaktan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu yoktur? Arkadaşlar bu kavramı bilmemiz lazım. Peki nedir bağlaşıklık? Arkadaşlar bağlaşıklık şuradan da takip edebilirsiniz. Bağlaşıklık bir metnin dil bilgisi kurallarına uygun olması demek. Dil bilgisi kurallarına. Bakın özellikle akılda kalsın diye şuraya L, şuraya da Ç. Bağlaşıklık gibi değil de sanki bağlaç gibi okuyabilirsiniz. Bağlaç dil bilgisinin bir terimi ya, oradan aklınızda kalsın.
Bağlaşıklık bir metnin dil bilgisi kurallarına uygun olmasıdır. Bir de bu kavramı öğrendiysek bağdaşıklığı da öğrenmemiz lazım. Evet, peki bağdaşıklık nedir arkadaşlar? Bağdaşıklık ise burada D var, dikkat edin. Bir metnin anlam bilgisi kurallarına uygun olması. Bir metnin anlam bilgisi kurallarına uygun olması o metnin bağdaşık olması demektir. Ama bir metnin dil bilgisi kurallarına uygun olması onun bağlaşık olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar anlatım bozukluğunun iki tane yönü vardır. Biri bağlaşıklık ile ilgili, yani dil bilgisi ile ilgili, diğeri bağdaşıklık ile ilgili, yani anlam bilgisi ile ilgili. Bakalım. Bazı A seçeneği, bazı besinlerden sadece sağlıklı ve yaşlı olmayan insanlar yemelidir. Arkadaşlar bakın, sağlıklı ve yaşlı olmayan insanlar yemelidir. Şunu anlatmaya çalışmış. Sağlıklı olan ve yaşlı olmayan. Bakın ortak yardımcı eylem kullanmış. Burada yardımcı eylem eksikliği var. Bu dil bilgisiyle ilgili. O zaman dil bilgisiyle ilgili ise dil bilgisi neydi? Bağlaşıklık. O zaman bu dil bilgisiyle ilgili, bu doğru. Adana doğru. Baharın gelişi dalların yeşerdiğinden belliydi. Arkadaşlar baharın gelişi dalların yeşerdiğinden değil, yeşermesinden. Bu dağından sıfat fiil eki. Ama biz buraya m, mesinden isim fiil eki koyacağız. O zaman burada ek yanlışlığı var. Baharın gelişi dalların yeşermesinden belliydi. Ek yanlışlığı dil bilgisiyle ilgili bir hatadır. O zaman yine bağlaşıklık ile ilgili. Bakalım. Bisiklete binmesini çok seviyorum arkadaşlar. Bisiklete binmesini. Hayır. Si gereksiz iyelik eki. Bisiklete binmeyi seviyorum dememiz lazım. Yine ek yanlışlığı. Ek yanlışlığı dil bilgisiyle ilgili, yani bağlaşıklıkla ilgili. Evet, bu da şu an için doğru. Geçiyorum şimdi Denizli'yi. Adamın içeri girmesiyle çıkması bir oldu. Arkadaşlar içeri girmesi, içeri pardon şuraya alacağız. İçeri girmesi, içeri çıkması gibi bir ifade kullanmış. Ama şöyle de diyeceğiz. Adamın içeri girmesiyle içeriden çıkması bir oldu. Arkadaşlar dolaylı tümleç eksikliği var. Bu da dil bilgisiyle ilgili bir hata. O zaman bu da bağlaşıklık ile ilgili. Geçiyorum cevabımıza. Kar sularının erimesi su baskınlarına yol açmıştı. Evet, burada kötü bir durum var. O yüzden yol açmak deyimini kullanmamız lazım. Ancak kar sularının erimesi değil arkadaşlar. Kar suları erimez. Karlar erir. Yani sular erimez burada. O halde burada gereksiz sözcük kullanımı var. Karların erimesi diyeceğiz arkadaşlar. Karların erimesi. Gereksiz sözcük neyle ilgili? Arkadaşlar bağdaşıklık ile ilgili. Yani anlamsal bir bozukluk. O yüzden cevabımız Denizli.